Tugay karargahı görüş emirleriniz hazırdır komutanım. İkinci Özel Operasyon Taburu görüş emirleriniz hazırdır komutanım. Üçüncü Özel Operasyon Taburu görüş emirleriniz hazırdır komutanım.
JÖAK nedir? Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı'nın özel operasyon birimidir. Yüksek kabiliyet gerektiren, özel operasyonlar yapan ya da gerektiği durumda komando harekatı icra eden özel operasyon birimidir.
Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus.
Görevleri: Başlıca görevleri terörle mücadele, sualtı operasyonları, rehine kurtarma, hücrevi baskını, yaşanacak doğal afetlerde hayat kurtarma ve insan kontrolüdür. Jandarma Komando Özel Asayiş ve Kurtarma Tugay Komutanlığı, ülkenin herhangi bir bölgesinde meydana gelen, diğer jandarma birliklerinin imkan ve kabiliyetini aşan, özel eğitim, silah, tesisat, donanım ve üstün yetenek gerektiren önemli asayiş olaylarında, arama kurtarma faaliyetlerinde, cezaevi ve toplum olayları ile teröristle mücadele harekatlarında görev alır. Sınır ötesi harekatlarda Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın emrine girer.
Tıkandı kaldı bak her bir fon. Kırıntıların arasında kaldım, hadi konsun artık, hadi konsomatrisim ol, her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın?
Yapısı: Komutanlık Karargahı, Karargah Bölük Komutanlığı, Arama Kurtarma Tabur Komutanlığı, Eğitim ve Öğretim Başkanlığı Şube Müdürlüğü ile dört Jandarma Komando Operasyon Tabur Komutanlığı bulunmaktadır.
Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildin mi velet? Rap harekettir ve de politiktir. Bunu hazmedemiyorsan
Jandarma Komando Operasyon Tabur Komutanlıkları: Alparslan, Selçuk Bey, Çağrı Bey, Tuğrul Bey. Özel Operasyon Timleri: Kara, hava ve demiryolu araçları ile bina, mesken ve tesislerde özel operasyon görevleri, özellik arz eden koruma görevleri ile toplum olaylarında verilen özel görevleri icra etmektedir. Patlayıcı madde tespit ve imha kısmı. Bomba ve patlayıcı madde araması yapmak, tespit ettiği patlayıcı maddeleri uzaktan veya yakından müdahale ile etkisiz hale getirmek maksadıyla teşkil edilmiştir. Patlayıcı madde tespit ve imha kısmında özel yetiştirilmiş mayın ve patlayıcı madde tespit köpekleri bulunmaktadır. Keskin nişancı timi. Hedef bölgesindeki yasa dışı unsurların ateşini ve ilerlemesini durdurmak, geciktirmek veya engellemek, belirlenmiş öncelikler dahilinde yasa dışı unsurları etkisiz hale getirmek, sivil halka zarar vermeden saldırganları tespit edip etkisiz hale getirmek maksadıyla teşkil edilmiştir.
benzin koy boy bir de vites, kalk hadi kovboy. Seni sevmedi rap yetmedi goy goy. Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar.
Jandarma Komando Arama Kurtarma Tabur Komutanlığı.
Gider hepinize yola barikatlar yeni set.
Yurt genelinde meydana gelebilecek her türlü doğa olayı ve afetlerde arama kurtarma faaliyetleri icra etmek maksadıyla kurulan JÖAK Tabur Komutanlığı, iki afet arama kurtarma ve bir özel arama kurtarma bölüğünden teşkil edilmiştir. Afet arama kurtarma bölüklerinin bünyesinde dörder arama kurtarma timi, özel arama kurtarma bölüğünün bünyesinde ise üç sualtı timi, iki dağcılık timi ve bir jandarma köpekli arama kurtarma timi bulunmaktadır. Sualtı arama kurtarma timleri. Su altında ve su üstündeki bütün yardım taleplerine yönelik arama kurtarma ve suç delillerine ulaşma faaliyetlerini icra etmektedir. Dağcılık timleri.
Dağ, kanyon, mağara, kuyu ve yüksek katlı bina gibi tabi ve suni yerlerde kaybolan veya yaralanan kazazedelerin kurtarılması maksadıyla arama kurtarma faaliyetleri icra etmektedir. Afet arama kurtarma timleri: deprem, çığ, sel, su baskını, toprak kayması ve bina çökmesi gibi doğa ve insan kaynaklı afetlerde arama kurtarma faaliyetleri icra etmektedir. Köpekli arama kurtarma timleri: her türlü doğa ve insan kaynaklı afette canlı insanları arama ve kurtarma faaliyetleri icra etmektedir.
Seçer misin? Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus.
Eğitim Merkezi Komutanlığı. JÖAK personeli olmak için önce JÖH personeli olmak gerekir. JÖH personeli olmak için de komando temel veya komando ihtisas eğitimlerini almak gereklidir. Bu eğitim İzmir Foça Jandarma Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda verilmektedir. JÖAK olabilmek için ise Ankara Şehit Orgeneral Eşref Bitlis Kışlası'nda bulunan Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı'nda iki haftalık intibak eğitiminin ardından JOPER taburunda on altı haftalık yoğunlaştırılmış yeterlilik eğitimi verilmektedir. Eğitimin tamamlanmasının ardından personeller birliklerine katılır. Üniforma. Birlik içinde siyah operasyon üniforması ya da jandarma komando kamuflajı giyilmekte, şapka olarak mavi komando beresi takılmaktadır. Yoğun kış şartları altında icra edilecek bir operasyonda soğuk iklime dayanıklı beyaz kar kamuflajı giyilmektedir. Törende Jandarma Genel Komutanlığı'nın harici üniforması giyilmekte, şapka olarak tören şapkası ya da siyah jandarma beresi takılmaktadır.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Nasıl jandarma personeli olunur? Birinci yol. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi'ne bağlı bulunan Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi, Subay Eğitim Merkezi, Astsubay Eğitim Merkezi, iki bin yirmi bir yılında tekrar açılacak olan Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'na girilmesi gerekmektedir. İkinci yol. Lisans mezunu olarak askere jandarma sınıfına mensup olarak gidildiğinde yedek subay, asteğmen olarak kalınması gerekmektedir. Kalındıktan sonra aynı prosedür uygulanır. Üçüncü yol. Jandarma Genel Komutanlığı'nın yılın belli dönemlerinde açtığı uzman erbaş sınavlarını takip etmeniz gerekmektedir. Eğer uygun şartları sağlıyorsanız kıtaya çıktıktan sonra aynı prosedürü uygulamanız gerekmektedir.
İzlersen anlarsın haklı Megatron. Bende gili kevlar mitril, sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon.
Nasıl JÖAK personeli olunur?
Hep dikenli tel etrafımda kendi kendimeyim.
Birinci yol. Foça Jandarma Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'ndaki ihtisas ya da temel eğitimin bitmesinin mütakibinde Eğitim Merkez Komutanlığı'na gelen JOPER personelleri başarılı olan komandolar arasında seçim yapar. Seçilen personelin kabul etmesi doğrultusunda iki haftası intibak olacak şekilde on sekiz haftalık eğitimini alır. İkinci yol. Eğitim Merkez Komutanlığı'ndaki seçme aşamasında seçilmeyen personeller Jandarma Özel Harekat'ta gerekli tecrübeyi kazandıktan sonra Jandarma Genel Komutanlığı'na JÖAK bünyesine geçmek istediğini dilekçe şeklinde bildirir. Uygun görülmesi halinde on sekiz haftalık eğitim süreci başlar.
Karalara her yere sen günü hit bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas, karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus.